Videoyu bitirdikten sonra bir daha devam ettiriyorum. Amca kaldı orada yerde. Oyun çok duraksıyor ya. Direkt adam gibi park edeceğim ben. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Adam illa tam park etmene gerek yok. Direkt şap diye oturtsan yetiyor. Tekerleği değse yetiyor bak. Tekerleği değiyor sadece. Aracın... Ha, ne ara park ettik? Yerdeki karolara bakar mısınız abi? Bizim mahalledeki karolar gibi. Yani öyle fayans değişik bir şeyler işte. Konuşamadım. Uçma aşağı kal orada. Evet. Ne oldu ya? Araba aşağı kaydı arkadaşlar. Park etmiş sayıldık. Çok güzel yakıyor oyun. Bakın daha burada araçlar var ama birbirinin değişi bak. Bunun üstüne bir motor eklemişler sadece. Ne oldu oyuna? Yok, malca yok. Malca. Mal oyunu. Çıkmak istiyorum. Cargo Train City. Car Simulator oyun ismi arkadaşlar. Araba aşağı kaydı.